Bir operasyon var bu gece. Acı, acı bulduk. Yeri nereye düştü lan? Abi tek adam üzerine odaklan odaklana gideceğim. Kardeşim sen bir aşağı düş ya. Bura çok kalabalık. Lan adamı çekti lan. Orada da biri varmış köşede. Neyse iyi oldu, onu bilmiyordum ben. Allah. Beyler herif yanımıza geldi. Hop kim? <laughs> Şunu bir alayım bakayım şunu. Abi bu, bu çok sinir bozucu bir şey ya. Gerçekten metot. Alın beyler alın. Birbirinize girmeyin. Smoke alın. Sakinleyin. Görünüyor musunuz buradan? Yok nerede? Adamı çekmişsin bile. Neyse loot yapayım, dürbün alayım. Altımda da oyuncu var, ona bakayım. Yan tarafta bir tane oyuncu var, ona bir bakayım. Lootla onu, lootla onu. Azıcık erken gelsem burayı da alırmışız. Ama buradan geçilmiyormuş oraya. Hocam M dördü alacağım. Teşekkürler. Demirtaş. Tanıdık geldi soy ismi. Şunu vurdu ama çekemedi. Hemen gerekli şeyleri yapıyorum ben. Arkamızda son bir oyuncu. Onun da ayak izleri geliyor. O da orayı bitirdi galiba. Allah! Oğlum ya buradan mı pusuyordun? Aha sayı bire düştü. Hemen aşağı gidiyorum, sandığı alıyorum kimse gelmeden. İkinci can için. Hemen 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 hemen. Şunu at şimdilik. Şunu al. Arkadaşlar arkadaşlar hoş geldiniz yayına. Yayınımızı beğenelim. Kaçak yayın izlemeyelim sevgili gençler. Hmm, kaçak izleyenler var bak. Groza var. P doksan var. Uy. Aha karşıda gördüm onu. Uy iki kişi var. Kardeşim bak ayıp oluyor. Adamı çektin mi lan ortadaki adamı? Şurada. Aha kill bende kaldı. Şurada da mı var? Oo arabanın içinde de var. Bir, bir, bir tane bir tane bir tane bir tane bir tane bir tane. Yes bebeğim be. Adamın isminde Don var lan. Oha araba çok kalabalık beyler. Arabaya bakın hele, araba arabanın oraya. Lan nasıl geçmiyor araba tekerler? He. Allah Allah. Buna sıkmasaydım keşke ya. Buna sıkmak benim o takıma karşı arkadaşlar avantajımı yok etti biliyor musunuz? O, o takım dört kişiydi. Nereden sıkıyorlar lan bana? Yanımda biri var. Bot herhalde kulübede. Ya da gerçek de olabilir bilmiyorum. Hocam bunu vuramayız böyle ya. Hah, şuradaymış.
Nereye gitti la araba? Hala dönüyor mu? Mermim bitiyor ki hocam. Hocam nerede vurdum? Adamı göremiyorum ben bir, bir vurduğumu ya. Hangi ağaçtaydı o ki? beş yüz tane. Aha. Mermi de dayanmıyor. Uzun yok mu bunda? Aynen, uzun şarjör yok. Bunlar dört kişi kanka. Burada durarak bunları halledemeyeceğiz. Yaklaşmak lazım. Arabayla gideyim. Grozam var. Groza'da da şey yok. Eklenti yok şansıma. Ya ben nasıl platformu temizledim birader? Hiçbir şey yok çantamda ya. Millet full gereksiz eklentiyle çıkıyor oradan. Şu yükseltilmiş eklentiler var ya. Bıttır vızlık eklentilerle biz biz kilotlu çorapla çıkmışız ya. Evet, headshot yediler. Allah arka. Headshot yedim herhalde gene ya. Çok sıkıntı çok. Her yere dağılmışlar ya. Kardeşim bölgeyi ele geçirmişler. Aha bir arkalandı. Bir dakika. Bir headshot yedi. Tekrardan bayıldı. En azından yukarıdan yana birazcık rahatladım. Bir daha gel, bir daha gel, bir daha gel. Şu an çok iyi mi oturttun. Acele etmeden chat, acele etmeden. Şu yere yatmaya çalışıyor herhalde. Şunu baysam rahatlayacağım. Allah'ım Red Zone şu adamın kafasına düşsün. Tam şu ortada dursak iyi olur. Yukarıdaki görmez en azından direkt. Smoke'ta adam mı var acaba ya? Gürkey'i tekrardan baydık. Gürkey'i başka takım çekmiş chat. Bunu baydık. Bunun canı var. Ben arabaya biniyorum, dalıyorum. Şu canı olanı çekeyim en azından. Hepsinin canı var herhalde de. Yukarıdan geliyor bak çocuk. Canım var ki ölsem bile bir daha gelirim. Bu, bu savaşın sonu ölüm hocam. <laughs> bir, bir daha gelirim ya. İki kere iki kere daha gelebiliyorum. <laughs> Hadi bakayım. Oo, bir de aynı yere götürüyor ki sorma. Sorma ne halledeyim. İki level setim var. Silahım ne acaba? Görmemiş beni. Biraz daha yaklaşayım. Görmüş mü lan? Beyler bunlar hangi ağaçtaydı ki oğlum, göremiyorum ağacı ya. Bir Arap takımı gelmiş buraya. Araba lazım ya. Arabasız buralara gidilmez. Koşanı gördüm ama diğerini göremedim. O da loot'a gidiyor galiba. Millet de heder oldu ki burada kimsenin loot'u kalmadı. O ağacın solunda ama risk atmayacağım. Çünkü ortada koşan biri vardı az önce. Geçiyor yukarıya doğru. Mermiyi çok böyle aş aşırı azaltmak istemiyorum. Şimdi canım yok işte. Şimdi kalkamaz.
Düş lan artık. Herif düşmemeye yemin etmiş ya. Gidelim abi. Bandajım var sadece. Bunlarla fight yapılmaz. Daha ilerleyen dakikalarda mecbur buluşacağız. Bandaj da yokmuş lan. <laughs> son, son <laughs> on yedi tane mermi kaldı. Bu işte abi bu bu. Savaşacaksın sonuna kadar. Kaçmayacaksın rakip, rakiplerden. Şu Vatoz'dan gerçek hayatta da olsaydı keşke arazide ne güzel olurdu. Oyun bir anda sakinleşti ya. O çocuklarla fight yaparken otuz beş kişi vardı oyunda. otuz beş. Aynı takım lan bunlar. Hacım ne yapıyorsunuz ya? Kanka kolay gelsin. Şunlara bak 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 bak. Daltonlar gibiler bak. Kimse de ölmedi ya. üç tane adam var. Ben şimdi fight'a başladığımda dört kişi olacak orada yeniden. Biri, biri birini kaldıracak iki. Sonra ikisi diğer ikiyi kaldıracak dört. Biri gitti. <laughs> Red zone düştü galiba. <laughs> Sanıyorum red zone düşmüş olmalı diye düşünüyorum. Anca o olabilir yani. Ya da iki mermi yerde bitirir mi bilmiyorum. Sanmıyorum ama. Beyler hepiniz tünele mi girdiniz? Canım da yok ya. Risk alıp rush atıyorum ama tünele girdikler herhalde. Aşağıdalar. Oldukça aşağı doğru kaçmaya devam ediyorlar. Biri burada. Merhabalar. Edim. Medkit'i bas. Kaçtı diğer ikisi. Biri bence red zone'a düştü şu ya. Ağacın oradaki. Gel Allah sen gel. Allah sen. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Etti iki. Oh oh. Gel diğeri de gel. Ne alakası var senin? O son beşe kalmış ya. Son beşe kalamayan arkadaşlarınıza şurayı kesip yollayabilirsiniz. Arkadaşlarınıza içten bir tebrikler ve kimlerle yarıştığını işaret edebilirsiniz. Hocam bakıyoruz. Bunlarda hep medkit var ya beyler. Şunu şuna takarım bence. Versene kardeşim, şimdi parayla mı dağıtıyorsun ya? Ver benim hakkım ya. Ver lan. Nerelisiniz? En Kahramanmaraş hocam, en Kahramanmaraş. Galiba şurada bir adam olmalı çünkü dört beş tane araba gördüm. Adam yoksa bu kadar arabanın burada ne işi var diyorum. Kimse yok ya. Gittiler de biz mi geldik acaba? Şu şu cihaza elim değiyor ya. Mouse kapanıyor. Eyvah eyvah eyvah. Bunu gerçekten havada vurabilen var mı ya? Böyle zikzak çizerken. Nereye düştü? Arkaya mı düştü Vatos? Evet. Ya çok burada kalasım yok. Şimdi sağdan soldan birileri de gelebilir. O yüzden çok burada da kimse yok ya. Vatoz alan dışında kalmış beyler. Ha çıktı.
Allah cezanı vermeye. Hadi şeye gidelim ya chat. Şu dur, kristal drop'a gidelim. Allah var yani ölse hihihi diye gülüyor. Ben gülüşüne gülüyorum yani. Aşağıda adam var bu arada. Kardeşim selamun aleyküm. Aha. <laughs> Beni öldürenler. Bu şeyle vatozla kaçan oymuş. Bu aşağıdaki vatozla onun bir ilişiği yok o zaman, doğru mu hocam? Şuradaki vatozla. Vatoz bırakılır mı ya? Vatoz bırakılır mı vatoz kardeşim? Kimi gördün de bıraktın sen onu? Gürkan ne sinir olmuştur ya. Bu takımı bugün altı yedi kere falan vurdum herhalde. iki yüz elli para var. Aha bu da benim param. Aha bu da benim grozam. Her şey benim buradaki. Adam genel dolandırıcı. Ne gördüyse almış. Ben oyun sonunda lazım olabilecek bomba ve smoke tercih edeceğim şu anda. Smoke'a da yer kalmadı. Yani eğer çok anormal bir pusucu, anormal bir oyuncu değilse. Evet, adamı gördüm. Şöyle eziyorum. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Kolay gelsin. <laughs> Saygılar, sevgiler benden size çok çok öpücükler. Bu maçtan bir beğeniler, bir şukular, bir şelaleler gelmesi lazım. Yapıyoruz zafer dansımızı. Let's go. Beyler beğenelim, takip edelim. Bir de arka arka tarafa, arka arkaya böyle birbirlerinin sırtına doğru yatmışlar. on sekiz kill ve üç bin dört yüz yetmiş dört hasarla yayınımızın ilk ve ikinci maçı diyoruz. Tebrik ediyoruz kendimizi ve bu maça beğeni atan herkesi. Teşekkürler diyoruz. Bu maçtan bir sürü klip çıkartırım diyoruz.